Güzel, güneşli bir günden herkese merhaba. Yine yollardayız arkadaşlar. Yine çalışıyoruz. Bugün hava güneşli ve soğuk değil. Gayet güzel, yani böyle bahardan kalma desek yeri var. O yüzden bugün çok da yoğun bir gün olacağını düşünmüyorum. Birazcık durağan bir gün olabilir, yavaş bir gün olabilir. İş olarak söylüyorum tabii ki. İş biraz yavaş olabilir anlayacağınız. Yani çok fazla kurye olur bugün sanırım slotta. Öyle tahmin ediyorum. Tahminlerimde yanılabilirim. Ve insanlar genel olarak evlerinden çıkarlar ve yani dışarıda yemek yiyorlar. O yüzden bize çok fazla bir iş düşmüyor. Tabii de şu dörtleri yakıp böyle bizim yolumuzu kapatanlar olmasa biz daha keyifli bir şekilde yolumuza devam edebiliriz diye düşünüyorum. Şu ikinci sıra parka ceza yok sanırım. Trafik kurallarında böyle bir şey yok galiba. O yüzden herkes park ediyor. Genel olarak trafik kuralları hep motorcular için geçerli değil mi? Motorcular aradan geçmesin, motorcular şöyle yapmasın, motorcular böyle yapmasın. Ama gel gör ki herkes, yayalar dahil, istediği her şeyi yapabilir ve hiç kimse kimseye kızmaz. Tek sorun motorcular gibi. Neyse, çok fazla ofansif konulara girmeyeceğim. Ama bu trafik meselesinde birazcık artık dolduk taştık abi. Niye? Yani çok yoğun olmayan günlerde bile artık şey yapamıyoruz. Trafik yoğun değilse bile ilerlemekte zorluk çekiyoruz. Çünkü sürekli ikinci sıraya bir park sevdası var. Bak şimdi bak. Yani mesela burada var. Hadi bu adam ticari, bunu geçtik. Bu adam park etmeyip ne yapsın? Öndeki niye park etmiş? Şimdi bilerek geçmiyorum, bir şey göstereceğim size. Abi yürüsene ya. Uyuyor ya. Adam uyuyor arabanın içinde. Önü boş yürümüyor yani. Bak mesela bu adam buraya park ediyor. Bu buraya park etmeye çalışıyor. Zeki, elinde telefon. Bu buraya park etmiş. Yani enteresan enteresan şeyler. Ama motorcular aradan geçmesin. Girmeyeceğiz dedik bu konuya, gene girdik. Şu motorcu konusuna girmeyeceğiz dedik. Yani eğer çok konuşmak gerekirse bu konuyu ben şöyle savunuyorum kendimi arkadaşlar. Şimdi siz araba sürücüleri olarak yolu böyle kapatırsanız motorcular kaybettikleri zamanı aralardan geçerek kazanmaya çalışacaklar. Şimdi mesela bak şu karşı tarafa bakar mısın şuraya? Şu sarı çizgiden itibaren görünüyor mu bilmiyorum. Zaten tramvay yolu. Yani yolu komple kapatıp herkes park yapmış. Çünkü insanlar birbirinin vaktini çalmayı kendi hak görüyor abi. Bu da enteresan bir konu. Bu da gerçekten yani uzun uzun üstüne konuşacak bir konu şu vakit konusu ama sizi de çok fazla bunaltmak, sıkmak istemiyorum bazı konularda çok fazla konuşup.
Evet, ilk paketimizi alacağımız yere geldik. Umarım bizi fazla bekletmezler. İlk paket için birazcık yol yaptık çünkü. Yakın bir yerden atar sanırım ilk paketi. Genelde biraz öyle oluyor. Her zaman olmasa da genelde öyle oluyor. Bugün çok yakından gelmedi. Bir bakalım. Kolay gelsin. Şunu alabilirim. Rusça yazıyor. Evet. Kolay gelsin. Paketimiz hazırsa biz de hazırız abi. Direkt atarız yani. Buradan nasıl çıkacağımızı düşünüyorum. Çünkü şu yaya trafiğine bakarsan burada ilerlemek epey zor. Şuradan çıkarız bence biz. Numara burası. Burası da. Biz nereye koyalım? Kaldırıma koyalım. Daire yazmamış. Şimdi yazmış ya, biz görmemişiz. Nota yazmış daireyi. Orasıdır herhalde. Evet. Aa, burası da olabilir ya. Biraz değişik sıralanmış. Hava sıcak mı soğuk mu anlayamadık. Şu eldivenleri çıkaracağız. Gölgede soğuk, güneşte sıcak. Enteresan bir hava var yani. Şimdi bir paketimiz daha var. Onu almaya gidiyoruz. Hem bu arkadaş ne güzel koymuş ya şeyi, arabayı. Sağa çekmeye gerek yok abi. Paketi karşıdan alacağız. Aa, biraz uzun sürecek gibi hazırlanması ya. Paket büyük ihtimalle yeni gelmiş buraya. Şansımızı deneyelim, soralım. Evet, paketi teslim aldım ben arkadaşlar. Tuşa bastım ama kamera kayda başlamamış. Ufak tefek aksaklıklar. Biraz fazla bekledik sadece. Şimdi bu restoran özelinde söylemiyorum. Genel olarak Bazen bazı restoranlardan paket alırken çok ilginç şeyler yaşanıyor. Şimdi gidiyorsun ya restorana, söylüyorsun şu şu paket işte bekliyorum falan. Dışarıda bekliyorsun tabii haliyle. Çünkü biz restoranın içerideki havasına göre, sıcaklığına göre giyinmiyoruz. Dışarıdaki havaya göre giyindiğimiz için içeride durduğum zaman terletiyor beni. O yüzden dışarıda bekliyorum genel olarak. Restoranlar şöyle bir şey yapmaya başladı. Seni çağırıyorlar dışarıdan. Giriyorsun abi içeri. Paketi o sırada hazırlıyor falan böyle. Yani işte içine patatesini koyuyor, dönerini koyuyor, bir şeyler yapıyor. Abi yani ne yapıyorsun ya? Beni niye içeride bekletiyorsun ki? Sen paket hazır olunca bana söyle, ben geleyim. Sen beni niye hazır ol da bekletiyorsun? Restorandaki insanlar, müdürler, şefler, artık kimlerse bu arkadaşlar, birilerini hazır ol da bırakmayı çok seviyorlar. Abi sen paketi hazırla, bana seslen yani. Ben senin şeyini bekleyemem ki. Paket hazırlamanı. İçeceğini koyuyor, patatesini koyuyor, yavaş yavaş kontrol ediyor, bir daha kontrol ediyor bir şeyler. Ne yapıyorsun abi sen? İnsanlar çok garip davranıyor bazen. O yüzden diyorum işte, esnaf kuryelik işini biz restoranlara üretemeyeceğiz yani. Sanırım bir de insanlar egosunu tatmin etmeye bayılıyorlar kurye üstünden. Alışmışlar çünkü. İnsanlar başkalarının vaktinden çalmayı, başkalarının vaktini çalmayı daha doğrusu çok sıradan bir şey olarak görüyorlar. Aynı şey müşteriye gittiğin zaman da geçerli. Yani paketi götürüyorsun mesela, aşağı kapıdan zaten zile basıyorsun değil mi? Ben kapı açık olduğu zaman da basıyorum ki yukarı çıktığımda beklemeyeyim kapıda. Müşteri çıkmış olsun. Çünkü niye? Zaten sipariş sen vermişsin ya, geleceğimden haberim var. Kapıda bekler diye düşünüyorum yani. Apartman kapısından zile basıyorum. 3 kat, 4 kat, 2 kat neyse yukarı çıkıyorum. Kapı açık değil. Bir de orada arıyorum. Bir de orada zile basıyorum. Orada bekliyorum. Sonra kapıyı açıyor, geliyor. Bir saniye diyor. Geri gidiyor. Kartı getiriyor, parayı getiriyor. Ya abi yani zaten bu apartman kapısını açma tuşu senin daire kapının orada ya. Bastın ne kadar ya? 20 saniye, 15 saniye sürer benim 4 kat yukarı çıkmam. Hadi 30 saniye sürsün. 30 saniyede nereye gidiyorsun? Hangi yarım bıraktığın işini tamamlamaya gidiyorsun yani? Evet, paketlerimiz hazırmış, bir bakalım.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that Ignorance is bliss.
Paketlerimiz çok uzak yerler değil. Bugün ilk paketimiz sadece biraz mesafeliydi. Onun dışında çok fazla mesafe yapmadık. Umarım böyle devam eder. Hava güzel, keyfimiz yerinde. Bakmayın ben biraz sitemkar konuşuyorum ama insanlar ve trafik hakkında, ama yani bunlar dile getirilmesi gereken şeyler bazen. Haklı bulabilirsiniz, haksız bulabilirsiniz. Bunlar benim düşüncelerim. Böyle bir tartışma yaratmak için söylemiyorum. Yani böyle yorumlarda hemen aksi düşüncelere sahip arkadaşlar gelip enteresan argümanlar sunacaktır ama arkadaşlar bu işler öyle yürümüyor. Bunlar ben gerçek hayattan şeyler gösteriyorum. Gördüğünüz gibi siz de gösterip öyle argüman sunabilirsiniz. Onun dışında motorcular da şöyle yapıyor, motorcular da böyle yapıyor deyip yazdığınız yazıları açıkçası çok fazla umursamıyorum yani. Çünkü ben yapmıyorum en azından. Yapıyorsam da kimseye bir zararım yok. Kimsenin vaktinden çalmıyorum, kimsenin işine gücüne engel olmuyorum. Genel olarak böyle çok fazla şikayet ettiğim bir şeylerden yakındığım videoları koymuyorum. Videolar yapmıyorum daha doğrusu. Bazen sabrım taşıyor. Bunları da konuşmak gerekli diye düşünüyorum. Evet. Biz sipariş teslim edeceğimiz yere geldik ama adres biraz karmaşık. Doğru gelmişizdir umarım. Kolay gelsin. Evet. Paket teslim ettik. Diğer pakete gideceğiz de. Nasıl gideceğimizi anlamaya çalışıyorum şu an. Buluruz bir şekilde. Motorun pisliğine bak abi ya. Yani kardan, yağmurdan, çamurdan motor pislik içinde kaldı. Yıkıyorum, 2 gün sonra yağmur yağıyor. Eski haline geri dönüyor. O yüzden bu aralar çok fazla ilgilenmedim yıkama temizlik işleriyle falan. Biz nereden gidelim? Şuradan gidelim. Geçtiğimiz günlerde birkaç arkadaş şey yazmış yorumlara. Demiş ki abi kolay gelsin diyorsun. Afiyet olsun diyorsun. Merhaba diyorsun. Kimse sana cevap vermiyor. Niye söylemeye devam ediyorsun? Abi yani ben medeni bir insanım. Ben o yüzden söylüyorum. Hani onlar bana cevap vermiyor diye ben yani o şekilde davranmaya Devam etmeyecek değilim. Ben elimden gelince insanlara merhaba, kolay gelsin falan filan diyorum yani. Çalışırken veya çalışmadığım zamanlarda kendim bir yerden alışveriş yaparken de bu şekilde davranıyorum. İnsanlar bu şekilde davranmıyor. Yani bu gitti abi bizden ya herhalde, değil mi? Eskiden böyle değildi diye hatırlıyorum. Yani insanlar birbirine daha çok güler yüz gösteriyordu. Artık hiçbir şey kalmadı. Mesela bahşiş verme falan olaylarını komple geçtim. Yani o çok nadir yaşanan bir şey olmaya başladı. Bu ekonomik durumdan olabilir tabii ki. İnsanlar bir de bahşiş vermek zorunda da değiller yani. Öyle de bir şey var. Ama en azından bir kolay gelsin, ne bileyim bir şeyler, bir merhabama karşılık verse gene olacak. Ama gördüğünüz gibi çoğu kişi demiyor. Diyen kişi çok az. Böyle yani bu. Merhaba diyorsun, adam yüzüne bakıyor. Abi merhaba diyeceksin ya. Çok zor bir şey değil. Bu bir şey yani, nezaket kuralı. Hani ekstra ekstra nazik olmana gerek yok bunu bilmek için. Çok elit bir ailede yaşamana gerek yok yani. Ama yok. Restorandan paket olsun, kolay gelsin diyorsun. Mesela adam direkt arkasını dönüyor. Biz bir şekilde kendi hoşgörümüzü kendi kendimize bitirdik yani. Öyle oldu. Yani beni üzen şeyler değil bu arada. Ben aynı şekilde davranmaya devam ederim büyük ihtimalle. Davranmayanlar utansın diyelim ya. <laughs> Ne diyelim yani. Paketi verdik. Yeni paket gelmedi. O da dediğimiz gibi işin yavaş olduğuna işaret eder. Şöyle birazcık merkeze doğru, işin yoğun olduğu yerlere doğru birazcık gidelim. Atmazsa kahve içeriz. Böyle bazı zamanlar paket gelmemesini çok fazla kafaya takmıyorum. İnsanlar çok fazla üzülüyorlar. Gruplarda görüyorum yani, yazanlar oluyor. Niye paket gelmiyor falan diye. Arkadaşlar yani ben dediğim gibi hep söylüyorum, kafamda bir paket sayısı var. O paket sayısına her türlü ulaşabiliyorum. Yani üstüne çıkıyorum zaten iş yoğun olduğu zamanlar. Yoğun olmadığı zamanlar o paket sayısına ulaştığım zaman yani benim için okey diyorum. Bu arada çok kötü rakamlar değil. Yani benim çalıştığım saatlere göre kazandığım paralar aslında iyi denebilecek paralar. Daha fazla saatte çalışabilirim ama ben çok fazla tercih etmiyorum. Farklı işlerim var. Kendime zaman ayırıyorum. Yani boş vakitlerimi farklı şekilde değerlendiriyorum. O yüzden böyle işin yavaş olduğu durumlar yakınmıyorum, üzülmüyorum. Benim için çok problem değil. Her türlü bir şekilde ekmeğimizi kazanıyoruz abi. Ağlayacak bir durum yok.
Bugün onlardan birisi. Bugün biraz zayıf. Ya ben zaten ilk video başladığında da söyledim. Evden çıkarken de fark etmiştim bunu. Biraz rüzgar var sadece. O mikrofonu nasıl etkiliyor bilmiyorum bu arada ama. Niye bu kadar çok rüzgar olduğunu da anlamadım. Biraz boşluktayız galiba o yüzden. Evden çıkarken de fark etmiştim. Hava güzel. Hava güzelken arkadaşlar çok kurye olur. Slotta, piyasada çalışan. Ya bir de insanlar dedim ya, anlattım. Bir de insanlar dışarıya çıkarlar. Evlerinde çok durmazlar. Böyle havalar fırsattır. Benim için de aynı şekilde. O yüzden bizim işler birazcık zayıf olur. Bazı günlerde böyle olsun zaten. Her gün her gün çok yoğun olacak diye bir şey yok. Şimdi bir paket geldi. Herhalde bugüne kadar gittiğim en uzak paket olabilir. Onu alacağız. Gideceğimiz yer de uzak, vereceğimiz yer de gideceğimiz yere uzak. Yani paketi alacağımız yere uzak. Bakacağız. Şimdi oraya doğru bir gidelim. Umarım beklemeyiz. Bir de orada beklersek bu ekstra bir zaman kaybı olur ama böyle günlerde zaman kaybının çok bir şeyi yok zaten. Daha fazla paket atamazsın yani. O yüzden bütün paketlere gidip yani birazcık keyif yapmak gerekiyor. Bugün o günlerden bir tanesi. Oğlum sen. Az önce adamın ne yaptığını gördünüz mü abi? Yani işte insanlar bu şekilde davranıyorlar. Sonra diyorlar ki motorcular kurallara uymuyor. Ya abi yani üstüme üstüme geliyorsun. Çevre yolundayız. Ben zaten sağ şeritten 80'le gidiyorum. Sen beni niye sollayıp sağa dönmeye çalışıyorsun değil mi? Ben de sağa gireceğim de oradan. Yani senin benim arkamda olman gerekmiyor mu? Hep söylüyorum ya, trafik kuralları motorcular için geçerlidir. Anladın mı? Yani trafikte herkes eşittir. Ama büyük araba sürücüleri biraz daha eşittir. Biz maalesef çok fazla eşit olamıyoruz. Ya ben orada düz gitseydim mesela ne olacaktı değil mi? Düz gitsem mesela dönecektim ama şimdi düz gitseydim ne olacaktı yani? Sen beni ezecek miydin abi? Beni fren yapmak zorunda bırakıyorsun. Yani sağa döneceksen sollanmaz. Bunu bilmemek için affedersiniz ama salak olmak lazım. Bu abimiz de birazcık salakmış zaten. O yüzden üstüme kırdı. İşte bu ülkede maalesef trafik kuralları böyle. Bak neden bunu bak sabahtan beri bu ülkede böyle motorculara trafik kuralları yok falan diyorum biliyor musun? Aslında bunu ben bir konuda gerçekten çok sinirliyim. Bu konuda video çekmedim özellikle. Geçen günlerde ya abi sen yürüsene ya. Geçen günlerde öldürülen bir kurye arkadaşımız vardı biliyorsunuz.
Bir tane yabancı uyruklu, Somalili hatta değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Somalili bir tane arkadaş geliyor. Motorcu arkadan çarpıyor ve bu arkadaşı öldürüyor. Bu arkadaş ölüyor yani olay yerinde maalesef. Ve bu çarpan insan hiçbir şekilde hiçbir ceza almıyor. Yani bu ülkede arkadaşlar motorcuyu öldürebilirsiniz. Motorcunun üstüne kırabilirsiniz. Motorcuya yol vermezsiniz falan filan. Ve her şekilde yine motorcuyu suçlu bulursunuz. Bu ülke böyle bir ülke. Biz paketimizi alalım. Hazırsa tabii. Kolay gelsin abi, Yemeksepeti. Evet, paketi aldık. Nereye gidiyoruz? Burası neresi abi? Uzak yani. Neresi dediğime bakma. Biliyorum neresi olduğunu da. Uzak. Biraz fazla bekledik. Uzun yoldan geldik. Uzun yola gideceğiz. Biraz zaman kaybettik. İnsanlar da beni hafif hafif geriyorlar. İnceden inceden. Bugün niye böyle ya? Ben normalde çok gerilmiyorum trafikte. Aslında gergin bir insan olduğumu söyleyebilirim. Ama trafikte gerilmek iyi değildir arkadaşlar. Trafik çünkü gerildiğiniz zaman, sinirlendiğiniz zaman daha çok hata yapabileceğiniz bir yer olduğu için. Ya bunu tecrübelerimle öğrendim diyebilirim. O yüzden trafikte gerilmiyorum ama bugün birazcık gerginim. Aslında güne güzel başlamıştım ama olmadı. Bugünlük böyle olsun. Ne yapalım ya? Oğlum bugün pazar varmış burada ya. Dolaşacağız biraz. Şuradan sağa mı dönelim, sola mı dönelim? Sol diyorum ben. Önümüzdeki arabayı takip edelim. Normal düz gitmemiz lazımdı ama biliyorsunuz her kuryenin olduğu gibi benim de başımın belası semt pazarları. Şimdi buradan dönelim. Ha, buradan gitsek aynı şey zaten ya. Birazcık bir tık dolaşmış olacağız. Etrafından dolaşmış olacağız gideceğimiz yerine ama olsun. Çok fazla acıtmaz yani. Oğlum burada trafik mi var ya? Niye burası böyle? Bir şey olmuş. Tır mı bozulmuş abi? İnşallah kaza olmamıştır. Çok kötü bir yerde kalmışsın be abi. Vallahi. Tam yolun ortasında. Geçmiş olsun. Bugün çevre yolundan kurtulamadık gerçekten ya. Her yere çevre yolundan gidiyoruz. Yani paketler birazcık uzak mesafeli.
O yüzden sürekli çevre yolu kullanıyoruz. Aslında çok çıkmayı tercih etmiyorum çevre yoluna çünkü yani biraz önce gördüğünüz olaylar gibi şeyler yaşanabiliyor. İnsanlar çok trafikte sen yokmuşsun gibi davranıyorlar ya, görmezden geliyorlar. O yüzden ben de çevre yoluna çok çıkmıyorum. Yüksek hızlarda bir kaza yaşanmasın diye. Fakat bazen mecbur, mecbur çıkıyoruz yani. Şimdi bir bakalım biz tam olarak nereye geldik. Çünkü tam açık bir adres yok. Sadece bir tarif var. Bir sonrakinden mi döneceğiz? Arkamızda birileri var. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Biz şuradan döneriz bence. Nerede abi? Şurası mı ya? Evet evet. Tam olarak burası. Evet, bu paketi de kazasız belasız teslim ettik arkadaşlar. Şuradan çıkalım biz. Şehrin neredeyse dışındayız. Ve videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Hatta yorum bile yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda mutlaka görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.